Buranın içine kabinet koymamız lazım. Şöyle B yap. Lan o eyvah, acayip korktum ha. Bu nereden geldi? Oğlum var şu an yerimden zıpladım resmen ya. Al. Şu arka arka tarafta bir araç falan vardı. Bir ona bakalım. Şöyle kafaya yapıştırdık. Aa, silah bulduk. Çok güzel. Kaça geldi? ikiye geldi. Al abi. Bu silahı bu arada denemek istiyorum. Ne kadar ses çıktığını ve zombileri ne kadar üzerimize çektiğini merak ediyorum. O yüzden şu elemanda bunu bir deneyelim. Çat. Evet. Buna sıktık ve şu ileride binanın, kilisenin oradakiler bize doğru anında döndüler. Şişe var ama bunu elimizde tutabiliyor muyuz? Aynen. Elimizde tutuyoruz şu an. Bunu acaba kafasını fırlatabiliyor muyuz? <laughs> O aynen bak, kafasını atabiliyormuşuz. Basketbol işareti çıktı bak. Böyle bu, bu tarz şeyleri fırlatarak hem hasar da verebiliyoruz anladığım kadarıyla. Şunun da kafaya indirelim. Güzel. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.